Bir sos tenceresine tereyağını ekliyoruz. Yağ eridikten sonra unu ekleyip karıştırıyoruz. Un hafifçe renk değiştirmeye başladığında sütü yavaş yavaş ekleyip bir yandan da karıştırmaya devam ediyoruz. Un sütü çektikçe biraz daha süt ekliyoruz. Son kalan sütü de ekliyoruz. Tuz, karabiber ve rendelenmiş muskatı ekliyoruz. Beşamel kıvam alıncaya kadar karıştırıp ocağın altını kapatıyoruz. Afiyet olsun.